Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yabani dizisi NOW'ın yeni sezonda da devam edecek dizilerinin başında geliyor. Seyircilerden gelen yoğun istek ve yurt dışı satışı nedeniyle ikinci sezonu çekilen dizinin çekimleri yarın başlıyor. Genel yönetmenliğini M. Çağatay Tosun'un yaptığı dizinin Derin'i de sonunda belli oldu. Etkili oyunculuğuyla tanınan genç kuşağın başarılı oyuncularından İlayda Akdoğan çok sayıda aday arasından Derin rolü için seçildi.